Ohm kanununu üç farklı şekilde kullanabiliriz. Gerilimi bulmak istiyorsak, V eşittir I çarpı R, akımı bulmak istiyorsak, I eşittir V bölü R, direnci bulmak istiyorsak, R eşittir V bölü I. Bu üçlü, elektriğin dilini çözmenin anahtarıdır. Gelin birlikte basit bir hesap yapalım. Diyelim ki devremizde on ohm bir direnç var ve içinden iki amper akım geçiyor. Bu devredeki gerilimi bulmak için formülü uygulayalım. V eşittir I çarpı R, yani iki çarpı on eşittir yirmi volt, yani bu devrede yirmi voltluk bir gerilim vardır. Bu örnek Ohm kanununun ne kadar pratik olduğunu gösterir. Ohm kanunu sadece bir formül değil, elektriğin gerçek dünyadaki davranışını anlamamızı sağlayan bir araçtır. Telefon şarj cihazlarında, L E D devrelerinde, ev prizlerinde, sigortalarda ve tüm elektronik devrelerde Ohm kanunu kullanılır. Direnç arttığında akım azalır. Gerilim arttığında akım artar.